Evet sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bir mal alışverişi yapıyoruz. Hemen onu bir poşete koyuyorlar. Poşetlerin hepsi biliyorsunuz plastik. O plastik ambalajların sakıncasıyla ilgili birçok sıkıntılar var. Yani birçok ülke hatta plastik ambalajları yasakladılar, kullanımdan kaldırdılar. Şimdi bizim gençliğimizde veya çocukluğumuzda kese kağıtları vardı. Yani kağıt torbalar vardı. Efendim daha büyükleri ne vardı? Fileler vardı. Sonra bez torbalar vardı. Buna benzer pazar çantaları dediğimiz konular. Sonra bu plastik ambalajlar çıktı. Yani o kadar da yaygınlaştı ki her alanda kullanılıyor. Yani berbere gidiyorsun işte efendim birçok malzeme efendim plastik. Herhangi bir mağazaya git birçok şey plastik. Yani eskiden deriler vardı. Şimdi suni deri dediğimiz konu plastik yani sonuçta. Plastiğin nevi. Yani bir alet, edevat alıyorsun, her şey plastik. Yani bilgisayar da plastik, efendim mikrofon da plastik. Yani buna benzer. Plastikten kurtulmamız lazım arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar da şöyle yapıyor. Yani gidiyorsun efendim biliyorsun marketlerde eskiden zeytinyağları cam şişelerdeydi. Siyah cam şişelerde. Şimdi bazı gıda maddeleri plastiğe daha çok duyarlılık gösteriyor. Mesela zeytinyağı plastikte olduğu zaman o plastikteki efendim bazı zararlı maddeleri çabuk emebiliyor. Onun için zeytinyağı kapalı kutuda ya teneke kutuda olacak ya cam kutuda olacak. Yani buna benzer. Şimdi cam da pahalı. Hem fiyatı pahalı hem efendim taşınması, nakliyesi, lojistiği pahalı olduğu için ne yapıyorlar? Cam görüntülü efendim plastikler imal etmişler. Buna benzer. Ha bazı mallarda bakıyorsunuz ki işte cam kavanozda, aa bu güzel diyor. Ama ya adam bunu getirirken camın içine koyarken efendim ona plastikte getirdi, götürdü veya orada imal etti. Buna benzer. Ama sana sunarken camda sunuyor. İşte o da aldatmaca, kandırmaca. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Yani neyi nasıl oluyor onu bilelim. Yani kandırılmaya efendim fırsat vermeyelim. Yani buna benzer adam karakovan balı arıyor. Karakovan balını fenli kovanda imal ediyor. Nasıl oluyor? İşte yuvarlak petek koyduğu zaman karakovan diye onu yutturuyor. Karakovan o mu? Karakovan demek el değmemiş kovan demek. Buna benzer. Yani işte plastik ambalajlar, işte cam ambalajlar veya efendim teneke kutular veya kağıt ambalajlar. Bunlara dikkat edelim. Sağlığımızda kimse oynamasın. Yani buradaki kandırmaca efendim plastik kaplarda imal ediyorlar işte efendim sirkeleri veya şalgamı veya efendim daha başka meşrubatları falan. Sonra ambalaja girerken bakıyorsun cam şişeye girmiş. Sen de onu sağlıklı alıyorsun ama o zaten orada alacağını almış. Yani plastikten alacağı efendim zehiri almış zaten.